Şu maçları yaşadık değil mi? Halil Umut Meral. Değil mi? Kavga. Ondan sonra Trabzon'da yumruklar.
En son Kayseri Başkanı.
Tamam. O maçlardan sonra hemen bir müdahale oldu mu? Mesela tutuklama oldu mu? Ya da bir gözaltı oldu mu? Oldu. Değil mi? Peki dünkü yumruklar niye havada kaldı? Ben onu merak ediyorum. Gerçekten bunu gerçekten merak ediyorum. Yani yedi kişinin bir adamı orada dövmesi beni çok enteresan buluyor. Yani benim çok zoruma gitti. Kimse kusura bakmasın. Yani sahada bir adam var. Orada yedi tane Fenerbahçeli oyuncu mu artık yardım teknik adam mı yönetici, ben kim olduklarını da çözemedim ama bir tanesini duymuşuz kim olduğunu söylediler ama yani bunlar neden ifadeye çağrılmadı bunu merak ediyorum gerçekten.
Evet. Evet.
Bunu sormak lazım. Bundan önceki Trabzon maçında hemen herkesi aldınız. Bundan önceki Ankara Ankara Gücü'nün başkanı apar topar aldınız.
Orada da sporcular alınmadı. Evet.
İçeride yattı adam ya.
Ha, ya bunlar neden? Şimdi burada niye müdahale yok? Hayır bak bunu bak bunu sadece bak bu Fenerbahçe Galatasaray ayrımı değil. Bu merak ediyorum abi. Bu sorunun cevabını bana kim verecek abi?
Ben yani şöyle görüyorum. Yani Fenerbahçe ilk başta e, Mert Hakan galiba bir dışarı çıkmak istiyor.
Baba onlar bak bir şey söyleyeyim.
Deplasman bir,
İçeride ilk bak sağda bak hep kutlama yaptılar. Doğru mu?
doğru.
Sen de geldin, yapmadın mı?
Tamam yaptım.
Ee?
Sonra içeri girdim.
Sonra tekrar dışarı çıktın.
Ama ben çıktım da yöneticilerle beraber mi çıktım ben?
Evet.
Hangi yöneticilerle çıktım?
Evet.
Ha?
Abdurrahim Bey, Abdurrahim Bey Sayın Cumhurbaşkanımız aramadı mı? Biz kupamızı evet. burada almak istiyoruz diye. Ha?
Tamam ama şampiyon oluyorsun sen.
Ha? Mecbur mu? Hayır kardeşim bak.
Bir dakika şampiyon bak şampiyonluğun kutlaması başka bir şey kardeşim.
Bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi kardeşim.
E,
Bütün tribünler boşalmış.
Ben şampiyon ben ben şampiyon ben, ben
bomboş.
Bomboş.
abi niye sahaya çıkıyorsunuz ama abi?
Tribünde, tribünde bir kişi yok. Sadece, sadece şey var.
Soyunma odasında kutlayacaksın.
Fenerbahçe seyircisi var.
Abi şampiyon olmuyorsun ki sen.
E, Fenerbahçe
Ya
Sen hayır sen
seyircisi bile gitti.
Fenerbahçe seyircisi orada.
şamp sen Galatasaray'da şampiyonluk
Yok, son
Ha.
kutlaması yapmak istiyorsun.
çıkılan da Fenerbahçe seyircisi de yok.
Ben diyor bir hatıra fotoğrafı çektirmek istiyorum.
Çek.
Son derece haklı.
Hayır şampiyon olmadınız kardeşim siz.
Kimseyi tahrik etmiyorsun. Bak kimseyi tahrik etmiyorsun.
Evet, kimse yok.
Abi bu daha tarihten daha bir şey var mı?
Kimse, hiçbir tahrik ya tribünde seyirci olsa dediğin doğru.
Abi Türkiye'de hep ilkleri
Bu arada
Tamam mı?
Galatasaray yapmıştır. O bayrağı dikmek öyle kolay değil. Biz dikeriz onu bir kere başka
Ya baba
ama işte ama
dikemezler. Ama bir dakika kardeşim bir şey bak şampiyonluk kutlaması olsa okeyim diyorum. Siz şampiyon olmadınız. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
ama mesela Souness da bayrağı diktiğinde şampiyon.
sen şampiyon olmamıştın.
Abi ne o ama başka o, o başka ama. Onu
<laughs>
Aa, yani.
biz dikeriz bir kere.
Ama işte burada şey hani o
Şimdi sen orada o adam e, stat müdürüymüş galiba dayak yiyen arkadaş.
stat müdürü.
Geçmiş olsun. Ona tabii ki böyle vandallıklara elbette biz okey diyecek halimiz yok. Yani Fenerli de olsa Galatasaraylı da olsa hayır bir taraftan kazanacak bir durum yok.
Ama onun tavrı da hoş değil bence.
Ama sen gidip Fener bayrağını tutup çekiyorsun. Topçuların yanında yere atmaya çalışıyorsun. Tamam mı? O zaman adam da bir tepki verir sana yani. Bayrak kutsal abi bak. Her zaman söylediğim bir şey var. Fener, Galatasaray, Beşiktaş kulüpler markadır. yüz yıldır buradalar. Sen gideceksin, ben gideceğim. O stat müdürü de gidecek. Şu dayak yiyen de gidecek, dayak atan da gidecek. O başka mesele. Önemli olan şu.
Ha şu, bu kare
Saygı göstereceksin. Ha, burada geliyor, arkadan bayrağı alıyor, yere atıyor. E şimdi sen bayrağı
Yere atmıyor. Bayrağı
almaya çalışıyor.
alma...
açtırmıyor abi.
Ha, niye, aç, niye açmayacak?
Burada tek başına bir adam on kişi saldırıyor. Bu mu delikanlılık?
Değil.
Hani racon kesiyorduk biz Türkiye'de? Ne oldu sizin raconlara beyler? Hani yere düşen adama tekme atmazdık.
No, ne racon?
Abi bütün raconları bozdunuz bu sene maşallah. Hepiniz delikanlısınız be.
Bir şey söyleyeceğim sana. Ee, inan ben de böyle bir tepki verebilirdim. Onu da söyleyeyim yani. Yani bayrak başka bir şey. Bak sen
Ya bu olay şöyle değerlendiriliyor. Tam tersi mesela abi Galatasaray
Adam adam bayrağı yakmıyor ki kardeşim. Adam bayrağı alıyor sadece.
ne yapacağı belli değil.
Galatasaraylı futbolcular e, Kadıköy'de bayrağı işte Fenerbahçe güvenlik görevlisi bunu yapmış olsaydı şu an Tam tersi tepki
Bayrak açtırmıyor sana.
Tam tersini konuşuyor olacak.
gösteriliyordu. Ya bu biraz kulüpsel bir yorum.
Onun için bayrak bayrak işine karışmayacaksın abi. Kulüplerin ismine saygı göstereceksin. Herkes buna, o adam gelmiş sahada fotoğraf çektirecek, basacak gidecek evine. Kimseyi tahrik ettiği yok, bir şey yaptığı yok. Anladın mı? Kendi kendine oluşan bir hadise. Kendi aralarında yapılan bir kutlama. Hep ne diyoruz? Kutlamayı yap. Efendice kutlamanı yap. Fenerbahçe'de geldi efendice kutlamasını yapacak. Buna müsaade etmediler.
Şimdi getir fotoğrafı abi. Getir fotoğrafı getir.
Burada Ümit abi, sana şöyle de bir bilgi vereyim.
Fotoğrafı getir.
Sana bir bilgi vereyim mi ekstra?
Fotoğrafı, fotoğrafı kim tutuyor? Gene aynı iki kişi. Bak bu arkadaşlara dikkat etmek lazım artık.
İrfan Can.
Bu saatten sonra her statta bunlar problem çekecekler. Mert Hakan ve İrfan Can. İrfan mıydı kaleci? İrfan.
İrfan Can.
Abi bunlar Trabzon'da bunu yapanlar değil mi? Bundan önceki maçlarda bunlar yapan... Ya kaç tane şampiyonlukları var bunların? Ya bana bir anlatsın. Mert Hakan kaç tane şampiyonluk yaşadı Fenerbahçe'de ya?
Yok şu an.
İrfan kaç tane şampiyonluk yaşadı abi? Yok. Bunlar kim abi? Ve amigoluk yapan sözleşme mi uzatıyorlar Fenerbahçe'de? O zaman biz de yapalım abi. Top oynamama gerek yok. Gelin ben Galatasaray'da amigoluk yapayım, o zaman ben de sözleşme uzattırayım.
Ya şöyle, bak bu arada ben Mert Hakan'ı
Ha, bu arada şöyle bir durum. Emre abi şöyle bir bilgi de vereyim mi? Ee, ilk başta çıkmak istiyor futbolcular. Poli, e, görevliler izin vermiyor. Sayın Ali Koç aranıyor. Ali Koç geliyor ve o şekil giriliyor.
öyle zaten.
O, o şekil giriliyor.
Konu öyle. Yoksa yoksa Ali Koç oraya fotoğraf çektirmeye falan gelmiyor.
Gelmiyor. Yani takımın isteğini hem de tebrik.
Ha, takımın isteğini tabii,
Bu arada totem gereği izlemiyor maçları. Ekstradan tebriğe geliyor.
sonradan dışarıdan geldi. Dışarıdan geldi. Şimdi kardeşim yok işte mafya gibi geldi, yok silahla geldi, bıçakla geldi falan filan. Ya arkadaşlar bırakın bu işleri ya. Bırakın bu işleri. Saha içerisinde olan saha içerisinde kaldı zaten. Sen Ali Bey
Emre Bol, şöyle söyleyeyim sana, sen, tabii sen gazeteci olarak bu yorumlarını yap ama o başkanların konuşmaları ikisine ben yorum yapmak istemiyorum.
Ha, şöyle ben söyleyeyim. Ali Koç yetmiş sekiz yetmiş seksen tane adamıyla bir, bir bunlardan dördü silahlı.
Çünkü bunun gör
Bu ayıptır, eşkıyalıktır. Şehir eşkıyası diye tabir ettiğimiz şey bu. Öteye götürüyorum. Bu terörizmdir. Terörist ne yapıyor? Aynı benzer şekilde silahlı adamlarını topluyor, geliyor, bir yeri basıyor kurşunu. Yani böyle bir şey yok yani bence.
kim basmış, ne kurşun olmuş, nerede nerede olmuş ki?
Ya Sayın Dursun Özbek'e katılamıyorum ben burada.
Bu arada insanların belindeki silah nereden biliyorsun sen? Eline çıkartan var mı silahın dışarıya?
Yok.
Ne yaptınız? Tek tek kontrol mü etmiş yani gidip de bellerine?
Ha, bu arada hani Galatasaray taraftarı oradayken yapılsa bu diyeceğim ki bir tepki var hani şey, ama
Hangisinde silah var? Dört kişi silahlıydı diyor. Net rakam veriyor. Bak ya tamam ona tabii ki çok büyük rezalet derim o zaman. O başka, o başka. Ama Galatasaray taraftarı yok, bir şey yok. Adamlar eğleniyorlar, bayrak açtılar, fotoğraf çektirdiler. Bunları herkes yapıyor. Sen Kadıköy'e geliyorsun, Kadıköy'de Fener'i yeniyorsun. Soyunma odasında şurada hem sahada seviniyorsun hem soyunma odasında Kadıköy hatırası yazıyorsun. Ne bileyim bir şeyler yapıyorlar yani. Herkes bir şey yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bak sevincin önüne geçmeyelim.
abi bir örnek verebilir miyim?
Tamam üzüldünüz biliyorum. Yani şampiyonluk bekliyordu herkes. Benim arkadaşlarım da çocuklarıyla gittiler.
Evet.
Çocuklarını adam giydirdim de ağladı çocuklar. Üzüldüm mesela ona da ama yapacak bir şey yok yani. Bizim çocuklarımız çok üzüldü. <laughs> Baba yani. Anladın mı? Herkes üzülebilir. Futbol sadece sadece kupa değildir. Futbol, futbol bambaşka bir şey abi. Futbol kazanmak değil sadece. Sadece kupa değil. Gönül verme işi. Kazanır kaybeder. Ona sen gönül vermişsindir artık.
Ee, bir örnek vereyim abi. Bu hafta Almanya'da maç anlattım. Saint Pauli Wiesbaden. Ee, Wiesbaden düşecekti. Hansa Rostock gol açınca düşmedi. Saint Pauli de lider oldu, çıktı. Bir tribünde Saint Pauli taraftarı var. Diğer tarafta ev sahibi Wiesbaden. Saint Pauli lider olarak şampiyonluğu ilan edince güvenlik görevlileri orta sahadan Bir şerit çizdi. Sampaoli taraftarları sahaya indi. Sampaoli'lerle, futbolcularla kutladı.
Sevindiler.
Tekrar tribüne çıktılar ve bitti. Hiçbir Wiesbaden'lerde haber bekliyordu. Haber gelince ligde kal, play-out oynadılar. Hiç taşkınlık olmadan bitti bu olay.
Yani bizde olsa kim bilir ne olur. Ya biz sevinmeyi, sevinmeyi bile beceremiyoruz ya.
Bu neler olur?
Ya birisinin sevincini bile kıskanıyorsun ya. Bırak sevinsin adamlar ya. Ne olacak yani? Yani bir şey söyleyeceğim. Trabzonspor geldi. Sezonun ilk yarısı maçında Kadıköy'de Fenerbahçe yendi mi?
Evet, bu yendi o.
Yani tribünlerin önünde zıp zıp zıplayıp sevinmediler mi? Sevindiler. Kimse bir şey diyor mu yoksa? Ha abarttılar mı? Abarttılar bence ama ya bu kadar abartıya da gerek yok ama ama sevinebilir.
Dün Galatasaray yönetimi eğer madem istemiyorsa bu şeyi başta direkt ışıkları kapatabilirdi.
Sevinebilir. Ya şimdi Dursun Başkan.
Niye kapatmadı ben onu anlamadım.
Kardeşim Dursun Başkan diyor ki, Dursun Başkan, iyi ki de ben denk gelmedim. Ne yapacaktın Dursun Başkan yani?
Ee, benim cesedimi e, var galiba. Ali Koç ceset çiğneme açıklaması var. Onu da ekranlara getirelim.
Abi ne yapacaksınız ya?
Ee, şu şunu yaparım diyor. Orada olmamam belki de olayları belli bir seviyede daha üst boyuta geçmesini engellemiştir. Orada olsaydım benim cesedimi çiğnemeden oradan içeriye adım atamazdı.
Ya bak bunlar hep yaklaşan seçimlerle ilgili. Hem Ali Bey'in yaptığı, ha, hem Ali Bey'in yaptığı hem Dursun Bey'in yaptığı.
Bir de yenilgi yani şeyi sonuç derbi sonuç.
Şimdi büyük ihtimalle Ali Bey'in yaptığını
Ya ben bilmiyorum tabii Emre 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 futbol tarihinde sen daha iyi biliyorsun Emre Zabun. Ben futbol tarihinde Galatasaray son dakika bir şampiyonluğu kaçırdığını görmedim, duymadım da. Ama ben çok ama ben çok <laughs> ben çok kaçıranı gördüm.
Zaten hala kaçırmış değil.
Onu söyleyeyim.
Tamam.
Onu bir kere söyleyelim. Yani o yüzden tamam evet sevinmeye hakları var.
tamam kaçırsak da kaçırsak da bize bir şey olmaz da sen kaçırırsan sen ne olacağını düşün yani.
Bana hiçbir şey olmaz.
Biz alışkınız zaten.
Ben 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 zaten her sene şampiyon olduğum için benim için problem değil.
Dünya alışkın. Ha, dünya alışkın yani.
Ben zaten kupalarla ölçtü, ölçüm yapıyorum.
Yani bu başkanların hani sen pek değerlendirmek istemek istemiyorum dedin ama bu seviyede hani cümlelere gerek var mıydı?
Abi gerek yok tabii.
Ya yok ikisi de bak ikisi de seçim yatırımı yapıyor.
Şimdi bak biz burada Emre'yle biz burada kavga ederiz. Biz ama el ele tutuşup burada gidip çıkar gideriz abi.
Çıkar gideriz.
Bak bu evet. Tartışma başka bir şey. Ben kızarım. Ben Emre'ye kızmıyorum ki ben yapılanlara kızıyorum. Ya da oynanan Galatasaray, gerekirse Galatasaray'ın oynanan futbola kızarım. Bak bir daha söylüyorum. Galatasaray hiçbir şekilde maçı hak etmedi. Ama şampiyonluğu sonuna kadar hak etti.
Tabii kötüydü. Onu yani zaten.
O benim düşüncem. O da der ki en iyi takım benim. Olabilir, o kendi düşüncesidir.
Bu arada dün Okan Hoca basın toplantısında güzel bir şey söyledi. Yani bu ligde artık ikinci olana başarısız denmez dedi zaten. Yani o da doksan altı puan ya Fenerbahçe.
E denmez. Bak fakat fakat çok tuhaf bir şey var. doksan dokuz puana Fenerbahçe şampiyon olabiliyor. doksan dokuz puana Galatasaray şampiyon olamıyor.
Evet.
Ne acayip bir lig değil mi?
İlginç. <laughs> Fener Galatasaray'ın e, çok yani son haftayı da birazdan değerlendiririz.
İnanılmaz bir olay ya.
Şu Ali Koç e, hesap vermeyi de size bir göstermek istiyorum. Sonra da Fenerbahçelilerin de Fenerbahçe yönetiminin ve Sayın İsmail Kartal'ın da açıklamaları. Ali Koç bugün buradan size söylüyorum. Bu yaptıklarının hesabını senden teker teker soracağım. Bu yaptıkların senin yanına kalmayacak. Seçim kazanmak için yaptığın bu şovun hesabını bugün yarın daima vereceksin. Tüm Türkiye senin camiaları karşı karşıya getirmek için bir proje olduğunu öğrenecek. Diyor. Ya ben tekrar hani size şöyle pas atayım.
Şeye çok güldüm.
Erden Timur'la
Yani Futbol Federasyonu'nda bir hadise yaşadık. Anlatayım mı anlat falan filan. Hani böyle şey olur ya. E, Vizontele'yi seyrettin mi?
Bugün Ali Koç güzel bir şey söyledi biliyor musun? Dedi ki gerçek gerçek şampiyon, şu konuşma var ya onu sonra sen anlat baba.
Bir dakika şunu anlatayım ya.
Gerçek şampiyon yendi ya bizi. E biz de Galatasaray, Fenerbahçe'ye geçen sene altı gol attı ama niye gerçek şampiyon Galatasaray diyemedi onu çok da merak ediyorum. Şimdi konuşabilirsin abi.
Ya o bir de yani derbilerle ilgili bir örnek daha vereyim abi. Emre abi anlatsın. Seni destekleyen bir örnek vereceğim.
Şimdi, şimdi şey çok güzel bir
Ekranda abi dediğin hatta.